Allah hayırlı etsin abla.
Amin. Allah razı olsun.
Bereketli uzun bir meslek hayatı diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mutlu oldum vallahi. Çok teşekkür ederim. Kordeleyi verdin ki bu. Naz yenge nasıl çekelim?
Ay gel çiçeğinle fotoğraf çekelim.
Ben Eczacı Süleyman Açar, Şanlıurfa Eczacı Odası e, Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Siverek'e de hem e, meslektaşlarımızı ziyaret hem de e, yeni e, eczane açan meslektaşımızın açılışını yapmak üzere geldik. Şimdi Siverek ilçemizde son zamanlarda nöbetçi eczane ile ilgili, nöbetçi eczane sayısı ile ilgili bir takım e, şikayetler söz konusu oldu. Bize de yansıdı bu. Biz gerekli incelemeyi yaptık. İlçemizde e, nöbetçi eczane sayısı yeterli. Son bir iki haftada bir grip salgını var Türkiye genelinde. E, hatta dünya genelinde diyebiliriz. Bunun doğurduğu bir yoğunluk anlık olarak olabiliyor. E, fakat baktığınız zaman bir eczanede anlık yoğunluk varken diğer nöbetçinin de e, gayet sakin, boş bir şekilde oturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla benim vatandaşlarımıza özellikle tavsiyem aracı olan, e, araç kullanan, arabası olan vatandaşlarımızın diğer nöbetçi eczane sıra beklemek istemiyorlarsa diğer nöbetçi eczaneden ilaçlarını temin etmeleri yönünde. E, bu yoğunluk geçici ve e, nöbetçi eczane sayımız az önce de ifade ettiğim gibi yeterli. Zaten e, herhangi bir sıkıntı gördüğümüz anda biz duruma müdahale ediyoruz. Birkaç yıl önce de zaten tek eczane nöbetçiydi Siverek'te. Biz bunun yetersiz olduğunu gördüğümüz anda nöbetçi eczane sayısını arttırdık. Yine yetersiz olduğunu görürsek yine arttırırız. Fakat şu anda böyle bir yetersizlik söz konusu değil.
Başkanım, Siverek'te kaç eczane var?
Şu an seksen bir tane eczanemiz var Siverek'te. Ee, ve bu a, gittikçe de artış gösteriyor ama Siverek'te nüfusa göre eczane sayısı yeterli bir hale geldi, doygunluğa geldi. Bundan sonra çok daha fazla artacağını düşünmüyorum. Nüfusla orantılı olarak artacaktır. Çünkü bizim yasamıza göre, nüfusa göre eczane sayısıyla e, sınırlandırma yapılmış durumda. Dolayısıyla e, Siverek'te eczane sayısı bu civarda seyredecek. Gayet de yeterli olduğunu düşünüyorum.